Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün belki de hayatımızın her anda hissettiğimiz ama adını bir türlü koyamadığımız bir konuya dokunacağız. Bağımlılıklar. Bağımlılık neden oluşur? Biz bu süreç içine nasıl gireriz? Süreç nasıl işler? Ve en önemlisi gerçekten özgürleşme mümkün mü? Ayrıca çok az konuşulan ama çok önemli iki başlığa, iki özel başlığa yer ayıracağız. Yoksunluk duygusu ve karaciğerin bu duygu olan bağlantısı. Hadi başlayalım şimdi. Bağımlılıklar tekrar eden, karşı konulamaz, kontrolü mümkün olmayan bir isteğin oluşturduğu bir davranışlar bütünüdür. Yani kişi özgürlüğünü kaybettiğini bile bile kendini bağımlılığına boyun eğer. Herhangi bir şeye bağımlı olabiliriz. Sigaraya, parfüme, uyuşturucuya, sekse, bir kadına, erkeğe, işe, ekstrem sporlara ve birçok kumara ve benzeri bağımlılık geliştirebilir. Bağımlılık yalnızca bir madde ya da bir davranış takılıp kalmak değildir. Aslında bağımlılık içeride karşılanmamış bir ihtiyacın dışarıdan doldurulmaya çalışılmasıdır. Bu sevgi ihtiyacı olabilir, güven ihtiyacı olabilir, değer görme arzusu olabilir. Beynimizdeki ödül sistemi kısa bir rahatlama yaşadığımızda buna adeta hayatta kalma mekanizması gibi sarılır. Ve işin ilginç tarafı şu, bağımlılık çoğu zaman yoksunluk duygusunun çocuklukta ya da hayatın erken dönemlerinde yerleşmesiyle başlar. İçimizde bir boşluk, bir eksiklik hissi ve bunu doldurmak için tekrardan dışarıya yönelilir. Yoksunluk bağımlılığın gerçek köküdür. Bir şeyi kaybettiğimizde değil, bir şeyi hiç yaşayamadığımızda derin bir yoksunluk oluşur. Mesela çocukken koşulsuzca anlaşılmamışsak, desteklenmemişsek, sevilmemişsek, kıyaslanmışsak, bir şeylerden mahrum bırakmışsak, yetişkinlikte bu boşluğu kapatmak için sigara, alkol, alışveriş, ekran, kumar, ilişkiler gibi birçok şeye sarılabiliriz. Ama hiçbir dış kaynak içerideki yoksunluğu gerçek anlamda dolduramaz. Çünkü ihtiyaç duyduğumuz şey dışarıda değil, içeride, yani duygu merkezinde, bedende onarılmayı beklemektedir. Bağımlılık bir döngü olarak baktığımız zaman çok sinsi işler. Önce bir temas, sonra bir anlık rahatlama, ardından pişmanlık, suçluluk, boşluk ve tekrar arayış. Yani buna Haz, acı dengesi diyor. Önce bir acı hissediyorsun, oradan sonra bir haz alıyorsun, sonra pişmanlık geliyor, suçluluk geliyor, tekrar acı, bu kez tekrar haz. Beyin zamanla öğrenir. Bu madde veya bu davranış bana iyi hissettiriyor, beyin öğrenir ve bu alışkanlığı sonra da aslında bizi korumak için bir bağımlılığa çevirir. İşte bu süreçte bedenimizde sessizce etkilenmeye başlar ve özellikle etkilenen organ, duygu, enerji yönünde de karaciğerdir. Karaciğer yalnızca bedenimizde toksinleri temizlemez. Hatta Çin tıbbında karaciğer meridyenini diğer meridyenlerin maraşalı kabul ederler. Yani ana yönetici gibi. Aynı zamanda duygusal toksinleri de süzen, enerji yöneten çok önemli bir organdır. Geleneksel tıpta karaciğer öfke, bastırılmış duygular ve çözülmemiş kızgınlıklarla ilişkilendirilir. Eğer kişi sürekli yoksunluk, bastırılmışlık ve içsel bir huzursuzluk yaşıyorsa bu duygular karaciğeri doğrudan etkileyebilir. Bağımlılıklar karaciğerin iş yükünü artırır ve hem fiziksel hem de duygusal düzeyde bunu yaparlar. Ve karaciğer yoruldukça kişi kendini daha kolay öfkeli, sabırsız ve tatminsiz hissetmeye başlar. Peki bütün bunlar yaşanırken çözüm ne? Gerçek çözüm bağımlı bırakmaktan ibaret değildir. Asıl mesele o bağımlılığın altına yatan yoksunluğu görmek ve iyileştirmektir. O yüzden öncelikle ben bağımlı çalıştığım kişilerde de öncelikle şunu yapıyorum. Diyorum ki al eline bir kağıt kalem ve şimdi öncelikle başına bir yoksunluk yaz. Hayatında hatırlayabildiğin yoksunluklar. Mesela sevgiden yoksun hissettiğin, bir dokunuştan veya bir yere aidiyetten, ilgiden, sözcüklerden, seslerden, güvenden, saygıdan, birisinden ve belki bir yiyecekten. Çocukken böyle çok arzu ettiğin bir şey vardı. Komşunun çocuğunda gördün, senin de yoktu. Öyle bir şeyden, ilaçtan, uyuşturucudan, enerjiden, güçten, eğlenceden, evden, belki sağlıktan, belki bakımdan ve benzeri. Yani öncelikle bir kağıt kalem alıp ben nelerden eksiklik hissettim, nelerden yoksunluk hissettim, bunun yazılması gerekiyor. Çünkü bazen değerli dostlar farkındalık çözücüdür. Yani bir şeyi fark ettiğinizde orada enerji çözülmeye başlar. O yüzden şu sözü çok severim. Hiçbir problem farkındalığa geldikten sonra eski negatif etkisini artık gösteremez. İkincisi de saygı kelimesini yine bir kağıt kalemle saygı bütün boyutlarıyla hayatımda nerede bir saygı yoksunluğu çektim? Yani insanlardan, Mesela işte birilerine yapıldı da bana yapılmadı, okulda bir fikrim oldu ona saygı gösterilmedi veya kendime karşı saygısız olduğum zamanlar ne zamanlar? O yüzden bir kağıt kalem alıp bunu saygı başlığı altında da doldurmamız gerekiyor. Şimdi şunu sormalıyız. Ben gerçekten neye karşı yoksunum veya neye karşı açım? Neyi hissetmekten kaçıyorum? Hangi duygumu bastırıyorum? Bastırılan her duygu bir şekilde uyuşturulması gerekiyor. Çünkü o duygu fonksiyon gösterir. Göstermemek için de sen ne yapıyorsun? İşte aldığın, yaptığın faaliyetle veya aldığın maddeyle onu uyuşturmaya çalışıyorsun. O yüzden duyguyu, hangi duygumu bastırıyorum? Sonra yavaş yavaş bu süreçte kendimize şefkatle yaklaşarak o duyguları kabul etmeye başlayabiliriz. Çünkü öncelikle farkındalık. Yani hani şöyle bir süreç vardır. Bir olay yaşarsınız. Olayın karşısında bir inanç gelişir, bir düşünce gelişir. Daha sonra duygu oluşur ve duygu davranışa dönüşür. Yani ve burada da beyin öğrenen bir mekanizma olduğu için de bu durumda beyin öğrenir. Neyi öğrenir? İşte o aldığınız şeyin sana iyi geldiğini öğrenir ve devamlı döngüde tutar. O yüzden birinci öncelik farkındalık. Yani evet, ben şu anda bundan kurtulmak istiyorum ve bu aslında benim ihtiyacımı karşılayan değil, beni mahveden, hayatımı çalan bir şey. O yüzden bu farkındalık kıymetli. İkincisi duygusal temizlemek. Temizlik. Yani ben hangi duyguları bastırdım? Başta da ifade etmiştim. Hangi duyguları bastırdım? Onları fark et ve işle. Bu duyguların işlenme süreci belki daha sonra başka videonun konusu da olabilir ama o duygunun işlenmemiş ham duygunun işlenip artık olayın normal hale getirme süreci. Üçüncüsü bedenine bağ kurmak. Yani karaciğerine yük bindiren alışkanlıklar, sağlıklı alışkanlık edinerek bunlardan kurtulabilirsin. Özellikle burada tekrar ifade ediyorum, yoksunluk başlığını unutmamak lazım. Diğer taraftan da bütün bunları çözemiyorsan mutlaka profesyonel bir duygu koçundan, bir terapistten destek almak. Bu noktada ben bu alanda eğitim de veriyorum duygu koçlarına bağımlılıklar konusunda 15'ten fazla teknikle bu alan çalışıyoruz. Mesela diyelim ki part terapi diye bir teknik var. Ya, parçalar terapisi. Beyinde beni o işte istemediğim alışkanlığa götüren parçayla temas kurarak çalışılabilir veya regresyonla duygunun köklerine gidebilir. EFT ile, NLP ile ve bununla beraber birçok terapi yöntemiyle bu alanda çözüm üretilebilir. Şunu unutmamak lazım. Çözümsüz diye bir şey yok. Her şey çözülebilir. İlk ve önemli şey kişinin bunu istemesi. Ve unutmayın, bağımlılıklar bir zayıflık değil. Derin bir yarayı sarma çabasıdır. İçimizi, kendimizi içimizde yargılamak yerine Lütfen kendinizi anlamaya çalışın. Çünkü iyileşme, tekrar ifade ediyorum, anlayışla, farkındalıkla başlar. Eğer bu video size faydalı olduysa beğenme butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ve deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bağımlılıklar ve diğer konularda, duygusal konularda video üretmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.